Aziz Allah, şefaati ya Resulullah. İkindinimiz okunuyor değerli izleyicilerim. Ocağa çattım. Sos çektirdim arkadaşlar. Çektirdim demeyeyim. Hepsini evde elimde çektim. Tertemiz yudum, yıkadım. Çekerken size çekmedim. Çekim yapmadım arkadaşlar. Niye diye soracak olursanız. Robotta çektim. Bayağı bir saatimi aldı. Robotum biliyorsunuz küçük. Makinemin başlığı da bozulduydu. Onu da komşudan getirdiydim. Onunla beraber evde çektim. Biraz oyaladı, zor oldu ama 6 ay boyunca yenilecek. Bakalım bir. Ay, tutacak da getirmedik, gördün mü yukarıdan. Şimdi Duran'a bir diye çağırsak. Şöyle görmüş olduğunuz gibi değerli izleyicilerim. Sosum da bayağı oldu. Kaynıyor. Şunu bir şuraya alayım da. Duran'a bir diye bağırsam şimdi tutacak getir Duran diye. Bana bağıracak. Çayım da burada soğuyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün de şöyle bir tabandan daldırayım arkadaşlar. Yanmasın. Tabanı tutmasın. Hepsini elimde çektim arkadaşlar. Tertemiz yudum, yıkadım. Sabahına gittim Şahin'inden aldım geldim. Vallahi mis gibi olur. Acısı macısı da tam kıvamında herhalde. Çekerken o kadar acı katmadıydım. Tuzunu da attım arkadaşlar. Bayağı bir avuç. Ağzını da kapatayım, islenmesin. Bugün de sosumu yapayım arkadaşlar. Yarın bir günde eriştemi mantımı keseyim. Zaten kış ekmeği yapmayacağım bu sene. Ay, gerçi 2 senedir yapmıyorum kış ekmeği de.
Pakırımı da artık işim bittikten sonra sürterim. Tabii ki istenmek zorunda, isteniyor da. Nasıl iyi yanıyor maşallah. Ramazan'dan Şahin çarşıya gitti arkadaşlar. Çektireyim geleyim dediler. <clears throat> Ben de robotum evde vardı. Gerek yok dedim, ben kendim çekerim, kendim yaparım. 2 senedir kendim evde çekiyorum. Yapıyorum. Güzelce ne oluyor. Bu sene geçen senekinden daha bir fazla. Belli yani. Bir kasa Linda domates aldım arkadaşlar. Bir bardak ileğine ayırdım. Orada pasağı da görmeyin. Görmezden gelin yani. Şuraları temizledim. Dün de odun kestik. İnternetim yoktu arkadaşlar. Video atamadım. Ondan sonra odun çekti saat 8'e kadar. Çoluk çocuk. İş bitmiyor ki. Görünmüyor gibi görünüyor ama iş hiç bitmiyor. Bugün de sosumu yapayım, aradan çıkarayım. 10-15 kavanoz arkadaşlar melemenlik yapacağım. Haftaya pazartesi bir kasalığında domates alayım. Annemden de biber toplayayım. Diyeyim bakayım bir anneme. Yarın da annemin sosunu yapacağız. Bugün ben kendi sosumu kendim yapayım. Annemi çağırmadım. Yaşlı, hasta, rahatsız. Burada in çık yapmasın diye, bir de yorgun arkadaşlar. Kendi işimi kendim yapayım dedim. Yarın da anneminkini yaparız. O yüzden bacım geliyor bugün akşam. Yarın da annemin sosunu orada yakında çektirilecek yer var. Orada çektiririm. Özleminen. Ondan sonra yaparız. Ata da yem verdim, yem yiyor. Vallahi doymak nedir neyim bilmiyor. Sabahleyin Ramazan verdi. Biraz önce de ben verdim arkadaşlar. Ha, kuyruğunu sallayaraktan yem yiyor. Burayı örteyim. Ramazan gelseydi şuraya bir semaver yakardı. Çay içerdik. Ramazan da çarşıya gitti. Domateslerim de kurumuş arkadaşlar. Oraya serdiydim. Bunları da topladım bir araya. Bunları alayım ya, çıtır çıtır olmuş. Bu sene bayağı domates kurutması var. 4-5 poşet dolaba attım. Biber kuruttum, patlıcan kuruttum. Go pakla kuruttum. Yeşil fasulye. Sosumu da yaptıktan sonra böyle bir iliyende melemenlik yaparsam arkadaşlar. Ondan sonra geriye kalıyor dolaba öteber atmaya. Elimize geçeni dolaba öteber atacağız. Biber aldım. Adını da getiremem o biberin var ya. Adı neydi ne bileyim.
Neyse. Yukarıya çıkınca onu da gösteririm size. Yarın da o turşuyu kuracağım arkadaşlar kavanozlara. Yarın mı olur gayrı? Bugün bunu bitirdikten sonra akşam mı olur? Şahin'e bir eldiven aldırttırayım BİM'den. Onu da yapayım. Azıcık sarımsak ayırdım soymuşlayın. Sarımsağı ıslattım. Carıcağı soyuldu arkadaşlar. Hemen cane soydum. Çok adam toplayıp da çok adamla yapınca iyi mi olacak? Zorlu kafa ağrır. Kendim yaparım ben sosumu. Kendi biberlerimi de topladım buraya. Bunlardan da şöyle küçük kavanozundan bir turşu kuruyorum arkadaşlar. Yuyayım, yıkayayım, inneleyeyim. Bu da kendi biberim. Kimyon var bunun içinde de, karabiber var. Tuzu da attım. Karabiber çok atmayacağım arkadaşlar. Tabanında bir yemek kaşığı karabiber var. Kimyonu da atayım. Sonrasında bir bardak da su neymiş tövbe. Yağ dökerim, sıvı yağ. Şimdi bunun içinde ne var arkadaşlar? Size çekim yapmadım. Kafamız ağrıyor. Ağrı diyorsun Hacer, boş boşuna makine çalıştırıyorsun diyorlar. O yüzden çekmedim. 5 kilo kapya biber var. 1 kilo kırmızı süs biber var. Kırmızısından. Ondan sonra bir kasa domates aldım Linda. Onun da bir bardak ilerine ayırdım arkadaşlar. 5 kiloya yakın ayırdım. Evimizde yensin. Bir patlak da turşu kuracağım. Sadece domatesten kuracağım. Küçük 2 kiloluk patlağı. Ben domates turşusunu çok severim. Ondan sonra 1 kilo sarımsak var. 250 gram yeşil süs biber var. Onu annem verdiydi. Geçen hafta almışmış. Annem bir de daha kırmızı biber aldı. Nasıl yapacaksa zehir gibi. Ne bileyim. Bakayım bunun acısı nasıl olacak? Tadı tuzu nasıl olacak? Neyse değerli takipçilerim, biraz sonra görüşürüz. Ben bir dışarıdan odun getireyim. Altına vurayım. Carıcağız kaynasın. Evet değerli izleyicilerim, şöyle görmüş olduğunuz gibi olmaya hazır. Biraz daha kaynasın, kaynasın şöyle 10-15 ya da yarım saat kadar. Karabiberini, kimyonunu attım. Yağsını döktüm. Suyunu biraz daha çeksin. Ondan sonra şöyle bir karıştırayım. Ay yandım vallahi, gözlerim benim bir hoşlaştı iyice.
Tabanına neyim tutturmadan yaptım. Nereye çekiyorum ben? Gözlerimi kapatıyorum. Nereye çektiğimi göremiyorum ki. Git vallahi gözlerim hep şey etti. Duman oldu. Zor. Kolay değil. Hiçbir şeyi kolay değil. Ekmeği bile çiğnemeden yutma yok. Hı? Biraz daha kaynasın değerli izleyicilerim. Ondan sonra da Ramazan geldi. Ramazan'dan ben doldururum. Ramazan da ağzını kapatır. Sıkı sıkı. Bunun ağzını kapatması önemli. Bozulmasın, atmasın. İnşallah Allah ağız tadıyla yedirsin. Cümlemizle beraber. Gelenimle, gidenimle. Neyse arkadaşlar, o biraz daha olsun. Bittikten sonra yukarıda görüşürüz. Doldururken. Evet canlar, sosumuz oldu. Şimdi kavanozlayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Duran sen şuradaki kavanozları getirseydin.
Çok oldu, çok. Şuradan bir kaşık şuradan da şunların üstünden alalım bir kaşık. Annen sanki hele niye dolduruyor?
Bir şey olmaz.
Küçük küçük kavanoz. Gırtlağına kadar da olmaz ki o. Ha?
Gözün görmüyor ki kavanozları şimdi.
Nasıl görmüyor?
Şeyi kapatıyor.
Şu hortumu bir sefer taktın azıcık, tamam.
Kim o zaman Duran, bak bakayım bir.
Şahin diyor.
Şahin kapı mı çalacak oğlum gelirken eve?
No.
Şimdi bak şuraya.
İşim var. Ne?
İşim var.
Ne oldu?
Ne bileyim, Nurten çağırıyor.
Bak şuraya acılı.
Şurada. Sen şuradaki kavanozları dedim ki babanın yanına getir dedim.
Bunun ikisi de açılıyor.
Açılıyorsa kapatma. Onlar bozuk olduğundan açılıyor işte.
Hep bozuk bunlar.
Bozuk mu? Bozukları kapatma. Demek ki bozuk çıkıyor. Bardağı çok aldıydım.
Şunlardan başka var mı?
Var var.
O bozuk.
Hep altı tane bozuk oldu. Ne diyor komşu?
Cumartesi günü Filiz'in ekmek gideceğim işte.
Gideceğiz, ekmekçisini bulsun gitsin.
Bir teliz.
Tamam, istersen de yarım teliz içsin. Ekmekçisini bulsun.
Duran şu oradan şeye bir bakayım. Hemen gidiyor bu da.
Bunların hepsi bozuk.
Hı?
Hep bozuk çıktı.
Hepsi.
He.
Şöyle.
Tamam, doldu.
O çek. Duran! Duran! Dışarıda odadan iki tane, üç tane, dört tane kavanoz getir ben annem yürü. Yürü. Kilitliydi aşağıda masanın üstünde mi neydi?
Üç tane dört tane kavanoz yoktu kız.
Büyüğünden getir. Küçük şart değil ya.
Bak.
Ha, kapak bir bakayım bir.
Çıktığı kadar.
Ha?
Mısır olsaydı diyor, bir de mısır patladı. Ben koz varken. Burada bir göçen.
Var mı daha?
Daha ya. Var. Bunlar hep mi bozuk çıktı? Lazım olur bu kavanozların ağzına kapatırım. Bak şişe oldu.
25.
Bayağı da olmuş. 2-3 şişe de şu olur. Büyük getirirsek olur.
Yerinin tabanını ben çalayım bazlamayla.
Çal. Niye?
Güzelleşin.
Kim güzelleşecek?
Sen.
Ona nişanlın güzel olsun. Pakırın tabanını mı seni yemek tabağının tabanını çal dillerdi. Çal da şey güzelleşeyim.
Şunlar varmış anne.
Tamam getir.
Başka da yok. Bir tane şu büyük var.
Zaten çok olmaz ki.
Geçen sene 20 şişe oldu.
Bunda çok oldu iyi. 30 kadar var.
Yok, 30 yok.
Var. 30'a yakın.
Şu da koymayalım. Bunu da tabağa sıyıralım yiyin. Ay. Evet arkadaşlar. Ramazan Bey kapattı. Ondan sonra bir maşallah alalım. Nazar olmasın. Şişelerimiz patlamasın. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Sonradan 3 şişe mi koyduk Ramazan?
Evet.
28 şişe oldu. Allah azadıyla yedirsin inşallah sosumuzu. Paharamızın tabanında da az bir şey kaldı. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bunu da sıyırayım. Az da tabanına tutmuş ama kokusu mokusu olmadı. İyi oldu. Hemen Canez Ramazan yerine geçiyor. Hasta mısın?
Hastayım bugün.
Doktora götürsün gitsin Şahin Bey. Ben doldurdum. Ramazan da kapattı. Bu da bize yeter. İnşallah patlayıp neyim etmez. <clears throat>
Merhaba arkadaşlar, selamünaleyküm. Biz de 3-4 gündür işe gidemiyoruz. Kapı pencere takılıyordu. Allah nasip ederse yarın gideceğiz. 4-5 günlük işimiz kaldı bizim de. Ondan sonra da yavaş yavaş zobaları, odunu hazırlayacak.
<coughs> İşler öyle arkadaşlar. Size şöyle mutfağımızı da bir çekeyim. Şimdi bunu üstünü kapatayım. Mutfağımıza gelecek sıra. Şunu aldım arkadaşlar bir de. Kavanozlara bundan koyacağım. Adam nasıl kapatmış ağzını nevi. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Bunları da küçük küçük kavanozlara, büyük kavanozlara dolduracağım. 2 şişe mi olur, 3 şişe mi olur?
Neyse arkadaşlar. Bugün yorulduk. Videomuz da bu kadar olsun. Ben de şu mutfağımı neyim bir temizleyeyim. Bayağı her yer battı. Ahırımı neyim bir yıkayayım, sürteyim. Biraz sonra görüşürüz diyeceğim ama bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarımızda görüşmek, buluşmak üzere. Güzel Rabbime emanet olun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Herkese hayırlı akşamlar.